İnsan elindekini kaybetmekten korkar. Bir sevdiğini, bir huzurunu, bir hayalini sanki bir şey elinden alınabilirmiş gibi. Sanki dünya senden izinsiz kararlar verebilirmiş gibi. Sanki kader başkalarının elindeymiş gibi. Ama hakikat şudur. Eğer bir şey sana yazıldıysa onu senden yetmiş alem birleşse de alamaz. Bu söz bir avunma değil, bir bilgi taşıyor. İbn Arabi'ye göre kainatta hiçbir şey rastgele değildir ve her şey ilmi ezeli çoktan yazılmıştır. Senin zannettiğin kaybetmeler aslında sana ait olmayanların senden ayrılmasıdır. Ve senin korumaya çalıştıkların zaten korunmuş olanlardır. Çünkü Allah bir şeyi sana yazdıysa onu koruyacak olan da O'dur. Sana getirecek olan da O. Senden uzak tutacak olan da. Yetmiş alem tasavvufta sadece maddi alemleri değil, görünmeyen tüm kuvvetleri, sebepleri, niyetleri, planları da temsil eder. Yani bu cümlede gizli olan şudur. Sadece insanlar değil, tüm varlıklar, tüm sistem, tüm kader zinciri bir araya gelse Allah dilemedikçe senden bir şey alamaz. Çünkü her şey onun izniyle hareket eder. İbn Arabi bu hakikati anlatırken şöyle der. Senin olan senden gitmez. Giden senin değildi. Gidenin gidişi sana ait olmayanın iadesidir. Bu ne demek? Bir insan seni terk ettiğinde, bir kapı yüzüne kapandığında, bir rüya gerçekleşmediğinde, bunların hiçbiri sana ait olanın senden alındığı anlamına gelmez. Aksine sana ait olmayan bir şeyin senden çekildiği anlamına gelir. Ve bu çekilme bir azap değil, bir arınmadır. Çünkü hakiki olan kalır, geçici olan gider, sahte olan dağılır. Kader seni yalnızca sana ait olanla buluşturur. Ama sen buna razı olmazsan sahip çıkmaya çalışırsın. Tutunursun. Kaybetmemek için dua edersin. Direnirsin. Oysa direnmek kaderin akışına karşı kürek çekmektir. İbn Arabi der ki, kul kaderi tanıdıkça direnişini bırakır. Direniş bırakıldıkça tevhid başlar. Senin olan zaten sana gelir. Senin olmayan kalsa da sana ait değildir. Bu yüzden bazen yanında duran bir insan bile sana ait değildir. Kalbinde değilse, senin yazın da değilse ve bazen çok uzaklarda biri senin kaderindir. Ve zamanı gelince yazı kendini gösterir. Yetmiş alem birleşse ifadesi aslında bu ilahi güvencenin altını çizer.
Tüm sebepler harekete geçse, tüm insanlar aksini istese, tüm sistemler seni engellemeye çalışsa, yine de sana ait olan bir şeyi senden alamazlar. Çünkü veren odur ve o verdiklerini başkalarına kaptırmaz. Sen yeter ki onun verdiklerine razı ol, onun vermediklerine de sabret. O zaman ne bir kaybın olur, ne bir fazlalığın. Çünkü kalbin yerini bilir. Bugün seni terk eden biri varsa, bu söz sana şunu söyler. O sana ait değildi. Bugün çabaların karşılıksız kalıyorsa şunu hatırla. Henüz yazın gelmedi. Bugün birileri seni başarısız göstermek için uğraşıyorsa, önüne engel koyuyorsa, senin olanı senden almaya çalışıyorsa, bu sözün altını çiz. Yetmiş alem birleşse senin olanı elinden alamaz. Çünkü Allah kendi yazdığını kendi korur. Ama kul bunu unutuyor ve unuttuğu anda korkmaya başlıyor. Kalbi panik kaplıyor. Acaba alacaklar mı? Acaba kaybedecek miyim? Bu sorular kader bilgisine değil, zanna dayanır. Ve zan kalbi bozar. İbn Arabi der ki, zannın girdiği yerde yakin çekilir. Yani kalp zanla dolduğunda Allah'ın bilgisiyle arasındaki perde kalınlaşır. Ve perde kalınlaştıkça hakikati göremez. Sonra her olayı bir tehdit gibi algılar. Her ayrılığı ceza gibi yaşar. Her başarısızlığı kader sanır. Ama hakikat şudur. Kader kulun karşısında değil, yanındadır. Ve kader kulun özlemiyle değil, Rabbin hikmetiyle yazılmıştır. Sen özlersin ama o özlem seni kendine değil, sana ait olana götürür. Yeter ki özlemden sabır çıkar. İşte bu noktada sabır bir bekleyiş değil, bir güven haline dönüşür. Sen bilirsin ki sana yazılan elbet gelir ve gelmeyen asla senin değildir. İnsan en çok başkasının elinden bir şey almakla ilgili korkar. Bir sevgiliyi, bir fırsatı, bir makamı, bir imkanı. Kalp şöyle der içten içe. Ya biri elimdekini alırsa, ya beni ondan ederse, ya her şey bir anda biterse. Bu korkuların kökü dışarıda değil, içeridedir. Ve o kök Allah'a duyulan güvenin eksilmesiyle büyür. İbn Arabi der ki, bir kul sahip olduğu şeyi kaybetmekten korkuyorsa henüz onu Allah'tan bilmemektedir. Çünkü Allah'tan gelen yalnızca onun izniyle gider ve o istemedikçe hiçbir şey senden alınamaz. Senin olan seninle kalır. Senin olmayan sende bile olsa sana ait değildir. Bir an düşün, kalbine çok yakın olan birini hatırla. Belki bir dost, belki bir sevgili, belki bir akraba.
Bugün yanında mı? Ve şimdi çok uzaklarda ama kalbinin en derin yerinde taşıdığın birini düşün. Seninle mi? Yakınlık mesafede değildir. Kalbin yazısındadır. İşte bu yüzden sahiplik zannı kalbi yorar. Çünkü insan sahip olduklarını korumaya çalıştıkça yorgun düşer. Ama hakikati gören bir kalp şunu fısıldar. Ben hiçbir şeye sahip değilim. Bana verilen emanetler var ve onları koruyan ben değilim. Sahibi olan Allah'tır. Bu fısıltı kalbi hafifletir. İnsan artık birini kaybetmekten korkmaz. Çünkü bilir. O kişi giderse onunla gelen tecelli bitmiştir. Ama tecelli bitince yerine başka bir isim gelir. İbn Arabi'ye göre Allah'ın isimleri kainatta dönüşümlüdür. Bugün bir kişide Er-Rahim tecelli eder. Yarın başka bir kişide El-Kerim görünür. Ama o hep vardır ve tecellileri senin ihtiyacına göre yönlenir. Sen bir şefkat ararsın. O sana o şefkati verecek kişiyi gönderir. Sen bir merhamet beklersin. O merhametli bir yüzle karşılaştırır. Ama sonra sen o yüzü tecellinin kaynağı zannedersin ve sahiplenirsin. Sonra o yüz değiştiğinde kalbin kırılır. Halbuki sana gelen oydu. Giden de o ve o hiçbir zaman yok olmaz. Yalnızca yön değiştirir. İşte bu yüzden sahiplik değil, şahitlik bilinci gerekir. Sen gelen şefkate şahitlik edersin. Gelen sevgiye, gelen nimetlere. Ama sahip olduğun zannına kapıldığında o şahitlik biter ve yerine korku gelir. İbn Arabi, korkunun kalbe yerleşmesi hakikatten kopuşun işaretidir der. Çünkü kalp sahibiyle irtibatını kesince kendisini korumaya çalışır ve bu çaba onu zayıflatır. Halbuki kalp kendi kendine yetmez. Onu ayakta tutan ruhtur ve ruh Rabbi ile bağlı kaldıkça dimdik kalır. Sen birini çok sevdin ama o gitti. Kalbin hemen şunu sorar. Neden oldu? Neyi eksik yaptım? Biri mi aldı onu benden? Bu sorular bir imtihanın başlangıcıdır. Ama cevapları dışarıda ararsan imtihan derinleşir. Cevap içeridedir. Belki o kişi bir tecelliydi. Görevi tamamlandı ve gitti. Belki de hiç sana ait değildi. Ama sen onda Allah'a ait olmayan bir anlam yükledin ve o anlam çökünce sen de sarsıldın. Bu yüzden her kırılmanın ardından şu soruyu sormak gerekir. O kişi bendeki hangi boşluğu dolduruyordu? Ben onu hangi ismin yerine koymuştum? El Gani olan Allah'ın yerine ondan bir doyum mu bekledim?
Bu sorular kalbi arındırır ve o arınma insanı özgürleştirir. Artık hiç kimse seni senden alamaz. Çünkü sen artık kendine dönmüşsündür. İbn Arabi'ye göre bir şeyi gerçekten kazanmak, onun senden alınamayacak hale gelmesidir. Yani sen bir sevgiyi Allah'tan bilirsen artık o sevgiyi kimse senden koparamaz. Çünkü o sevgi bir kişiye değil, bir hakikate bağlıdır. Ve hakikat kırılmaz, yaralanmaz, dağılmaz. İşte kalbin en güçlü hali budur. Dışarıdan fırtınalar kopar. İnsanlar gelir, gider. Sözler söylenir, unutulur. Vaatler verilir, tutulmaz. Ama sen sükunla oturursun yerinde. Çünkü bilirsin, sana ait olan sana gelecektir. Ve gitmeyen zaten senin değildi. Sana ait olduğunu sandığın her şey gerçekten senin miydi? Bir sevgi, bir insan, bir başarı, bir mutluluk anı. Hepsi gerçekten senin mi yoksa sadece seninle kalan mıydı? İkisi arasında ince bir sır vardır. Seninle kalan sana aitmiş gibi görünür ama zamanı gelince çekilir, dağılır, yitip gider. Ama gerçekten sana ait olan gitmez. Gitse de seninle kalır. Çünkü onun kaynağı dışarıda değil, kalbindedir. İbn Arabi der ki, sana ait olan kalbine yazılandır. Kalbinde Allah'a bakan ne varsa o senindir. Bu söz sahiplik duygusunu yerle bir eder. Çünkü sahiplik bir zincirdir ve kalp zincire bağlandıkça hürriyetini yitirir. Oysa Allah kulunu hür yaratmıştır. Ama bu hürriyet benlikte değil, teslimiyettedir. Teslim olan kalp her şeyin bir emanet olduğunu bilir ve emanete tutunmaz. Sadece gözetir. Gözetirken sever. Severken de sahiplenmez. İşte bu hal tasavvufta emanet bilinci olarak geçer. Bir insan geldiğinde sen onunla sevinirsin. Gittiğinde tecellinin bittiğini anlarsın. Bir nimet geldiğinde şükredersin. Gittiğinde yerine gelecek yeni bir isme kalbini açarsın. Çünkü bilirsin, Allah her an yeni bir yaratıştadır ve her hal onun isimlerinden birinin tecellisidir. Bugün sana düşen El-Vedud'dur. Yarın El-Cebbar olabilir. Ertesi gün Es-Sabur. Ama hep odur. Ve senin olan ondandır. İşte bu fark kalpte büyük bir devrim yaratır. Çünkü artık insanlar üzerinden yaşamazsın. İnsanlar seni övse de, yerse de, yanında kalsa da, çekip gitse de, seninle kalan sadece Allah'ın ismi olur. Ve o isim seni her gün başka bir yere taşır. Bir ilişkiden, bir sınavdan, bir yalnızlıktan, bir buluştan ama hepsinde tek bir hakikat yankılanır. Sana ait olan sana kalır. Çünkü onun kaynağı seninle olan Allah'tır.
Bu söz her beklentiyi ezer, her sahiplik hissini siler, her korkuyu dağıtır. Çünkü artık kimseye beni bırakma demezsin, gitme demezsin, benim ol demezsin. Çünkü kalbin gerçekten senin olanı zaten tanımıştır. İbn Arabi'ye göre kul, Allah'tan geleni Allah'a geri taşıyandır. Yani kalbine gelen bir sevgiyi Allah'a döndürürsen, o sevgi senin olur. Ama o sevgiyi kişide tutmaya çalışırsan, o seninle kalmaz. Çünkü Allah'tan gelen yalnızca Allah'ta kalır. Ve Allah'ı bilen bir kalp, onun dışındaki her şeyi geçici bilir. Ama bu geçicilik acı değildir, yıkım değildir. Tam tersine bir hatırlatmadır, bir özgürlüktür. Sen artık sevdiğin kişide Allah'ın izini ararsın ve o iz seni doyurur. Kişi gider ama iz kalır. Çünkü sen izde değil, kaynakta yaşamaya başlarsın. İşte bu yüzden bir kaybın ardından eğer içinden bir huzur yükseliyorsa, bil ki kalbin doğru yere dönüyordur. O huzur, sana ait olanın zaten gitmediğini fısıldıyordur. Sana verilen elinden alınmaz. Sadece senden geri çekilir ve yeniden sana döner. Ama bu döngü ancak teslim olmuş bir kalpte işler. Direnen kalpte bu akış kesilir ve kesilen yerde acı başlar. Oysa kalp akıntıya bırakılmak içindir. Ama o akıntı rastgele bir nehir değil, ilahi bir yazıdır. Ve o yazı hiçbir insanın eliyle bozulmaz. Yetmiş alem birleşse bile. Çünkü o yazı seninle Allah arasındadır. Ve o satırlar kimsenin okumasıyla değil, senin teslimiyetinle çözülür. Bir şey seni terk ettiğinde aslında seni bırakmaz. Sadece ait olduğu yere döner ve seni de ait olduğun yere yöneltir. Bu yüzden her gidiş bir davettir ve senin olan gitse bile ruhunda bir kapı bırakır. O kapı Allah'a açılır ve işte o kapı kapanmaz. Bazen bir şey senden alınmaz. Senin sandığın bir şey sadece yerini bulur. Ve sen onu kaybettiğini sanırken aslında onun sana ait olmadığını fark edersin. Ama bu fark ediş ilk anda acı verir. Çünkü kalp bağlandığı yerden ayrılınca yara açılır. Oysa o yara bir eksikliğin değil, bir yanılgının açığa çıkışıdır. İbn Arabi der ki, giden senin değildi ama gitmesiyle senin kalbin aydınlandı. Bu aydınlanma her şeyin hakiki sahibine döndüğü yerdir. Ve orada kul, bendeki nedir diye sormaya başlar. Bu soru en büyük teslimiyetin kapısını aralar. Çünkü kul artık bilir, her gelen bir ismi ilahinin misafiridir. Her kalan bir yazının doğrulanmış halidir. Ve her giden bir sırra kapı aralamak içindir. Bu yüzden birini kaybetmek bazen bulmaktır.
Bir şeyin gitmesi bazen içindeki gerçek sahibin sesini duymaktır. Sen dışarıya bağlandıkça içerideki o ses susar. Ama dışarısı çekilince artık o ses yankılanır. Ve o ses şunu söyler: Ben her zaman buradaydım. Sen dışarıyı ararken beni unuttun. Ama ben seni hiç terk etmedim. İşte bu ses, kulun içindeki ilahi tevekkülün sesidir. İbn Arabi'ye göre tevekkül, bir olay olduktan sonra razı olmak değil, olmadan önce rahat kalabilmektir. Çünkü razı olmak bir tefekkürdür. Ama tevekkül bir varoluş halidir. Tevekkül eden kul, gidişi görmeden, kaybı yaşamadan, yoksunluğu hissetmeden şunu fısıldar kendine: Benim olan zaten bana döner. Benim olmayan kalsa da bana ait değildir. Bu bilinç kalbi özgürleştirir. Artık senin olan elinden gitse bile bir sarsıntı yaşamazsın. Çünkü sen onda kalmamışsındır. Kaynağa dönmüşsündür. Ve kaynak hiç tükenmez. Kalp kaynağa yaslandıkça dünya ile ilişkisi değişir. Artık bir işe girdiğinde bu benim rızkım mı diye sorarsın. Birine kalbini açtığında bu benim nasibim mi diye beklersin. Ve eğer bir kapı kapanırsa artık kırılmazsın. Çünkü bilirsin ki o kapı senin için açılmamıştı. İbn Arabi'ye göre kapanan her kapı bir işaret taşır. Ve o işaret şunu öğretir: Sen bir yol çiziyorsun ama yol senden önce çizildi. Yani senin planların var ama Allah'ın yazısı çoktan tamamlandı. Ve o yazı senin menfaatine göre değil, senin hakikatine göre yazıldı. Bu yüzden bazen kaybettiğin aslında seni senden koruyan şeydi. Bazen ulaşamadığın seni geciktirerek koruyan bir rahmetti. Ve bazen çok istediğin ama olmayan aslında seni yoldan çevirecek olandı. İşte bu derin güven kalpte kökleşirse hiçbir korku barınmaz. Kul artık gelecekten korkmaz. Çünkü bilir, gelecek zaten onun için yazıldı. Başkalarının elinden bir şey alınmaz. Çünkü eller yalnızca sebeptir. Asıl veren ve alan Allah'tır. Bu bilinçle kul artık insanlara bakmaz, ilişkileri değerlendirir ama sonuçlarını Rabbine bırakır. Ve en önemlisi, hiçbir iyiliği karşılık için yapmaz, hiçbir vefayı beklentiyle sunmaz. Çünkü bilir ki sana ait olanı kimseden almazsın, o sana zaten verilir ve sana yazılmayanı hiç kimse sana veremez. Bu öyle bir bilgidir ki artık kimseyi mecbur kılmazsın, kimseye bağlı kalmazsın, hiç kimseyi suçlamazsın ve hiçbir olaya öfkeyle bakmazsın. Çünkü her olan bir yazının parçasıdır ve sen artık yazıya razı olmuşsundur. İşte bu rıza kalpte bir nur gibi parlar. Senin olan gelir, oturur, kalır.
Ve sen onu korumak için çabalamazsın. Çünkü o kalacaksa Allah tutar. Gidecekse senin tutman onu engellemez. Bu noktada kul büyük bir teslimiyete ulaşır. Artık sahip olmak değil, emaneti gözetmek ister. Benim demek değil, o verdi demek ister. Ve bu hal kalbi her an Allah'a daha yakın kılar. Çünkü kul bilir, ne kalacaksa zaten kalacaktır. Ne gidecekse zaten gidecektir. Ama her kalan ve her giden bir sır taşır. Ve o sır seni sana taşır.